Merhabalar, Solaklar için İğne Oyası ve Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tığ oyası modeliyle karşınızdayım. Modelim istediğiniz renk tonlarını kullanaraktan, yani tülbentinizin içinde renk tonlarını kullanaraktan istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Sade ya da birden fazla renk tonları kullanabilirsiniz. Modelim bu şekilde. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimlerimi açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Ve modelime başlıyorum. Şimdi bu modelimde ve aralarına ikişer tane koydum ama siz bu modelimizde 10 taneye yakın kullanabilirsiniz. Yani daha geniş yapmak isterseniz 5 tane de kullanabilirsiniz, 10 tane de yani. Bu genişlik arası size kalmış. Nasıl isterseniz. Ben ikişer tane koydum aralarına. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Tığ battılarımızı iki zincir çekerekten hazırladım. Şimdi bu çimenlerimizi yapıyoruz. Bu çimenlerimizi hemen şöyle modelimize daha yakına gelerekten haydi bakalım 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Başını bir kere doluyorum. Bir tane tığ battısı atlayıp ikincisinden batıyorum. Ve burayı önce, pardon, ipe şeye takıldım, kurdelesine takılmış, özür dilerim. Şimdi başını tekrar başından alıyorum. Başını bir kere doladım. Bir tane tığ battısı atlayıp ikinciden batıyorum. Hemen burayı 2 ve 2 de çıkıyorum. Şu şekilde 3 tane zincir pıpırcığını yapmak için tepesine hemen ara boşluğa giriyorum. Ve buraya 5 tane sık iğne yapıyorum. Birinciyi de sayıyorum. İlk başta kapattığımızda sayaraktan 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5 tane. Bir tanesini de dibine batıyorum. Şu şekilde bir çimenimiz oluşuyor. 3 zincir çekerekten. Şuradaki gibi. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Şimdi modelimizi kurmaya başlayalım. Aralara ikişer tane demiştik. Şimdi modelimizi kuruyorum. Modelimizi 4 tane yine zincirimizi çekiyoruz. 2, 3, 4 tane zincir çektim. Başını bir kere doladım. Bir tane atlayıp ikinciden geçiyorum. 2 ve 2 de geçiyorum. Şu şekilde. Şimdi burada şu iki kutumuzu 5 tane trabzan yapacağız. Şunlardan. Şimdi birini yapmış olduk. 2, 2 de çıkıyoruz. 2 oldu. Tam ortasına bir tanesini batıyorum. Üçüncüyü. Tığımıza takıldı. 3, 4. Bir tanesini de en başa.
5 tane trabzanımızı oluşturmuş olduk. Şöyle. Şimdi buraya 7 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şu üst kısmımızı yapıyoruz. Buradan geri dönüşü yapıyorum. Arkasını döndürdüm modelimin. İlk başladığım trabzanın tepesine batıyorum. Şu şekil. Bir zincir çekiyorum. Ön yüze dönüyorum. Ve hemen dibine şu bölümümüzün içine batıyorum. Bir sık iğne yapmış oldum. Şimdi buraya bir tane ipimiz dolaştı. Evet. Yine takıldı. Şimdi devam ediyorum. Şu dallarımızı yapacağız. Bir zincir çekip batmıştık buraya. Şimdi buraya 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Başını bir kere doluyorum. Hemen bu bölümümüze giriyoruz. 2 ve 2 de çıktım. Şu şekilde. Buraya 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 tane zincir. Hemen bu trabzanımızın ara boşluğumuza giriyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi buradaki alana sık iğne yapacağız. Buraya 6 tane sık iğne yapıyoruz. Birinci olmuş oldu. 2, 3, 4, 5, 6. Dibine de bir sefer batıyoruz. 7. ile. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir kere başını doluyorum. Hemen bölüme giriyorum. 2 ve 2 de çıkıyorum. 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip hemen bu orta kısmına batıyoruz. Birleştirdik. Ve şu ara kısma da 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 5, 6. 7.'yi de dibine batıyorum. Şu şekilde. Tekrar bir tane daha yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Özür dilerim. Takılıyor ipime de. 3 tane zincir çektim. Bir kere başını doluyorum. Hemen dibine batıp 2 ve 2'de çıkıyoruz trabzanlarımızı. 1, 2, 3, 4, 5 zincir dibine batıyoruz. Birleştirdim. Yine buraya da 6 tane sık iğnemizi yapıyoruz. Birinciyi saydım. 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane de dibine. 7. Şimdi 3 taneyi tamamlamış olduk. Şu yapraklarımızın. Şimdi normal trabzanlarımızı, şeylerimizi, zürafalarımızı bu şekillerimizi gideceğiz. Şimdi hemen şu ilk baştan batıyorum. Çünkü sıramız düzgün olsun diye bir tane sık iğne yapıyorum.
Şimdi buraya 1, 2, 3 tane zincir çekerekten şu alt kısmımıza batıyorum. Hemen yanındaki sıradaki tığ battığımıza. Ve çimenlerimizi yapmaya devam ediyoruz şimdi. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir kere başına alıyorum. Bir tane atlayıp ikinciden hemen 2 ve 2 de çıkıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip batıyorum araya. Ve buraya 5 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5. Bir tanesinin dibine. Ve 6. Bir tane daha isterseniz yapalım. 1, 2, 3, 4 zincir. Başını bir kere dolayıp bir tane atlayıp ikinciden batıyoruz tığ battığımızda. 2 ve 2 de çıkıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip hemen bu ara kısmı batıyoruz. Ve bu ara kısmımıza da 5 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Dibine de batıyoruz 6. Bir zincir çekiyoruz. Modelimizin alt zeminimizi şu şekilde 2 2 aralarda bırakaraktan, yani ben model olduğu için ikişer tane bıraktım şurada aralarımızda. Şimdi ilk başta şeklimiz böyle. Şimdi rengimize geçelim, beyaz rengimize. İpimi kesip hemen geliyorum. Evet, şimdi ipimi sabitliyorum. Şöyle hemen birleştirip tığıma bir zincirimi çektim. Şu ayarda modelimi alıyorum. Şimdi modelimde hemen şu 5 tane zincir çektiğimiz pıpırcıklarımızın içine giriyorum. Şöyle ipimi şimdi birazdan keseceğim. Şimdi arkada kalsın ipimiz. Burayı birleştirdim. Şimdi buraya 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Batıyorum. 4 tane yapacağız bundan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir batıyoruz. Aynı yere. Şöyle 2 oldu. 3, 4, 5. 3 tane yaptık. Bir tane daha yapalım. 2, 3, 4, 5. Hemen aynı yere batıyoruz. Şöyle küçük küçük pıpırcıklarımız oldu. Şunları yapmış olduk. Şimdi diğer tarafı ortasına geliyoruz. Ortasına geçmek için 2 tane zincir çekiyoruz. Başını bir kere doluyorum. Hemen bu orta pıpırcığımıza batıyoruz. Buradan 2 ve 2 de çıkıyoruz. Aralarına 3 tane zincir çekiyorum. 7 tane yapacağız bunlardan. 1 oldu şimdi böyle. 2 ve 2 de çıkıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Başını bir kere doluyoruz. Hemen araya giriyoruz. Aynı yere batıyoruz hepsini. 2, 2 şu şekilde. 1, 2, 3. Başını bir kere doluyorum. Hemen 2, 2 de çıkıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Başını bir kere doluyorum. Aynı yere 2, 2 de çıkıyoruz.
2, 4, 5 oldu. 1, 2, 3 zincir. Başını bir kere doluyoruz. 2, 2 de. 1, 2, 3 zincir. Başını bir kere doluyorum. Aynı yere son kez batmış oluyoruz. Şöyle takıldı ilmeğimiz. Şimdi şurası 7 tane olması lazım. 2, 4, 6 ve 7 tane yapmışız. Bu şekilde. Şimdi buraya 2 tane zincir çekiyoruz. Bu tarafa geçmek için 1, 2 zincir. Hemen şuraya geçeceğiz. Şu üçüncü yaprağımızın bölümüne. Şu şekilde. Şimdi buraya da yine 5 zincir çekip 4 tane yapıyoruz. 2 oldu. 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 zincir batıyoruz. Başına almıyoruz, sık olarak. 5 batıyoruz aynı yere. 3 oldu. Bir tane daha yapalım. 2, 3, 4, 5. 4 tane. Şöyle birleştireyim. Bir tane de zincir yapıyorum. Onu kesmek için. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Bakın. Alt kısmını yapmış oldum. Şimdi üst rengimize geçiyoruz. Evet. Şimdi yine diğer rengime geçiyorum. İpimi yine bir sabitleyeyim şöyle. Bir zincirimi çektim. Şimdi modelimizi alıyorum elime. Modelimizi bu 7 tane yapmıştık ya dallarımızın. Bu arasından geçiyorum ilk baştakine. Şöyle birleştirelim. Şu şekilde. Şimdi buraya 2 tane bir 2 zincir çekiyorum. Başını bir kere doluyoruz. Hemen arasına giriyorum. 2 ve 2 de çıkıyoruz trabzanlarımızı. 2 seferde. Başına 5 tane zincir çekeceğiz. 2, 3, 4, 5 zincir tamam arasına giriyoruz. Ve kapatıyoruz. 1, 2 zincir çekip aşağı iniyoruz. Aynı yere. Şu şekilde. Şimdi bu tarafa geçmek için diğer tarafa şöyle esneteyim ki daha net görünsün diye. Hemen bu yan tarafa geçmek için sık iğne yapıyoruz. Takıldı tığımıza yine. Şu şekilde. Yine 2 zincir. Başını bir kere doluyorum aynı yere. 2 ve 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan giriyoruz ve kapatıyoruz. 2 zincir çekip aşağıya batıyoruz. Çok güzel, çok kolay bir model. Gerçekten severek yapılabilecek ve çabuk da bitecek bir model. Hemen yandakine batıyorum.
Şöyle sık iğne yaptım. 1 2 zincir, başını bir kere doluyorum. Aynı yere tekrar giriyorum. 2 ve 2 de çıkıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 2 3 4 5 zincir. Hemen ara kısımdan giriyoruz. Trabzanımızı bir kapatıyoruz. 1 2 zincir çekip aynı yere tekrar aşağı iniyoruz. Sonra hemen yana geçiyoruz. Şu aradakine. Tekrar yine 2 zincir. Başını bir kere doluyoruz. 2 ve 2 de çıkıyoruz. 1 2 3 5 zincir. Hemen arasına giriyorum. Kapatıyorum. 2 zincir çekip aşağı iniyoruz. Hemen yana geçiyoruz tekrar gene. Şöyle 1 2 zincir. Başını bir kere doluyoruz. 2 2 1 2 3 4 5 zincir. Araya giriyorum. 1 2 zincir. Hemen aynı yere kapattık. Tekrar yine yan tarafa son kez geçiyoruz. 1 2 başını bir kere doluyorum. 2 2 de çıkıp 2 3 4 5 zincir kapatıyorum. 2 tane zincir çekip aşağı iniyoruz. Bir zincir de çekiyorum modelimizi kesmek için. Şimdi modelimizi şöyle ipimizi de düzelteyim. Bakın bu şekilde oldu. Ben bunu hafif ütüleyeyim. Hemen geliyorum. Modelimiz bitti. Geliyorum ben şimdi. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Şöyle koyalım. Tığımız da burada.